Bakalım Ruhi Çenet'in bir hafta boyunca internetsiz kalan ve ikinci gününde eline Rambo bıçağı alan arkadaşımızın senaryosu, hikayesi nasıl ilerliyor bakalım. <laughs> Sürekli de kontrol ediyor dışarıya. Hayır, herkes bak şimdi. M S O demiş ki hiçbir canlıya zarar vermediği sürece herkes istediği gibi yaşayabilir arkadaşlar. Dediğim şey şu değil. Herkes istediği gibi yaşayabilir derken herkes istediğine zarar verebilir, herkes istediğine tacizde bulunur, herkes istediğini, öyle değil. Yani normal e, bir insan olmaktan bahsediyorum yani. <laughs> Kalkıp da herkes istediği, aa, herkes istediği gibi yaşayabilir mi? Dur o zaman. Şşt, gel gel. Bam falan öyle değil. Amına koyayım. Bu kadar da sığ düşünmeyin artık. Yok artık yani.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz abi, teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, hani ben dün demiştim ya, bağımlılık hem iradeyi hem aklı öldürüyor diye.
Ses iyi geliyor mu videonun?
Meğersem gerçekten de bağımlılık iradelerimizi öldürebiliyormuş. Bu yarışmada belli başlı sürprizler olacak arkadaşlar. Mesela irademizi sınamak için küçük şeyler yapacağız. Dün bir test yapmıştık. Berkay bu testi fark etmese de başarılı geçmiş. Tebrik ederim Berkay.
Teşekkür ederim.
Fakat bugünkü testi
Hiç hoşuna gitmedi.
Gökay sen başarılı geçemedin. Cep telefonlarını ortada bırakıyoruz. İrademizi test etmek için. Arda'nın telefonu burada bırakıldığında
Ben çok
sosyal medyaya girmişsin. Hayır, sadece sosyal medya değil, neticede telefon kişisel bir eşya. Onda da temas bizim kurallarımızı ihlal ediyor.
<laughs>
O yüzden seni diskalifiye etmek zorunda kaldık.
Cidden mi?
Evet. Senin biletin alındı. Gidiş biletin. Bu akşam. Senin de bu kadar yolculuğumuz. Şimdi senden eşyalarını hazırlamanı ve Yusuf, Arda, Mevlüt ve Sinan abiyle birlikte yazıhaneye gitmeni istiyorum.
Aga be.
Dört telefon bağımlısını teknolojiyi ellerinden aldığımızda hayatlarının ne kadar değişeceğini görmek için bir
<laughs> Imposter, imposter.
haftalığına bir villaya kapattık. Katılımcılara yapılan düzenli irade testlerinde başarısız olan Gökay, ikinci günün ortasında kuralları ihlal ettiği için deneyden çıkarıldı.
Oturacak yarım saat sonra girip Valorant oynayacak. <laughs> Anasını satayım C S G O'ya girecek. Oo amına koyayım diye.
Sosyal medya uzmanları Afgan Rasulov ve Sinan Ergin, Gökay'ın
Ya bu çocuğa bir şey olacak diye korkuyorum ya. Vallahi kardeşim izliyorsan bizi... Bari dertleşesim var seninle ya. Yani hani bulunduğun konumdan mı rahatsızsın? Genel olarak mı sıkıntılısın? Böyle elimi uzatıp şöyle hani şöyle tutup kendime çekesim var ya. Yüzde bir canla oynuyor oyunu ya.
gitmesiyle gerilen ortamda denekleri motive etmeye çalıştı.
Nasıl hissediyorsun şu an?
Çok sıkılıyorum.
Ha gül ya biraz.
Peki böyle bir gerilme hissediyor musun? Böyle bir...
İlk gün hissettim ya. Çok gerildim. Hatta ilk akşam yatağıma yattığımda telefon yok, uyuyamıyorum, uykum gelmiyor. İşte bilmediğim bir evdeyim. Böyle hani neredeyim ben <laughs> falan dedim öyle kendime. Ama zamanla alıştım. Arkadaşlarla tanıştık, sosyalleştik. Şimdi artık daha iyi yani. Daha keyifli geçiyor.
Güzel.
Rüya oyunlar getirdi falan. Şimdi daha eğlenceli geçiyor yani.
Güzel. Hangi oyunları daha çok oynuyorsun?
League of Legends, Valorant falan düşünüyorum.
Oo güzel. Yayın açtın mı hiç böyle yayın açma?
Yok, açmadım. İzlenmez dedim, açmadım.
Ya izlenmez dedim açtım ne demek ya? Açmadan bilemezsin.
Küçükken hiç arkadaş edinemedim. Bu yaşıma gelmişim hala yok. O yüzden hani dedim sosyal çevremde olmamış herhalde, burada da olmaz dedim. Bıraktım oyunu, hiç denemedim yani.
Nasıl sosyalleşemedin onu çok merak ediyorum. Bir ortamdasın mesela.
Demiyorum. Hiçbir ortama giremedim ki ya. Öyle diyeyim.
Seni çağırdılar, sen mi gitmedin?
Yok, kimse çağırmadı.
Çağıracak insan yok tabii.
Aslında o oyunlar oynamamın sebebi de birileriyle birlikte olmak istediğim için oyunlar oynuyorum ben.
Sen nasıl hissediyorsun şu an kendini? Çok merak ediyorum.
Yani ben
Vallahi abi heal basmazsanız gittim gideceğim gibi.
biraz böyle gerginim. Hani böyle oyunlarda falan oyuna sinirleniyorum falan böyle gereksiz hani. Ulan nasıl uzar geliyor falan. Kendi kendime kasıldığım falan oluyor. Gece uyuyamıyorum mesela. Normalde hep telefona bakıp uyurum. Şimdi kitap okuyorum ama iki saat kitap okuyorum ama yine uyuyamıyorum falan. Böyle biraz gerginlikler var.
Sabah uyandığınızda daha zinde uyandığınızı hissediyorsunuz mu hiç?
Ben normalde direkt kalkamazdım yataktan böyle pat diye. Şimdi direkt hani hiç bakacağım bir şey yok, oyalanacağım bir şey yok. Direkt kalkıp mesela gidiyorum.
Ne kadar uyursan uyu yetmiyor gibi bir şey, olay oluyordu. Ya burada öyle bir şey yok. Hatta yani erken kalkıyoruz normal kalkmamıza göre.
Gerçekten kırk sekiz saat ben girdim içeri. Format gereği de telefon ben de kullanamıyorum. Sessize aldırdılar <laughs> telefonu. Bir buçuk saattir buradayım. Sessiz, ortam sessiz, villadasınız, her şeyden uzak. İnsan yok. Ya araba sesi yok. Hiçbir ses yok. Gerilmeye başladım.
Ne yapalım oğlum da? Yarın da şey denersin. Bugün nasıl geçti falan. <laughs> O gerçekten.
Gününüz nasıl geçti?
Bugün geçmiyor işte abi, anlayın yani, geçmiyor.
Bugün çok kötü ya.
Bugün harbi gerildim.
Hakikaten çok
Başım falan ağrıdı yani.
Aynen.
Kaç günümüz kaldı?
Şafak sayılmaya devam ediyor.
Sayma sayma.
Deneklere ilk kez aileleriyle konuşabilmeleri için bir dakika zaman tanıdık.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun anne? İyi misin?
İyiyim iyiyim, bir sıkıntı yok ya.
Tamam. Sağlık durumun iyi.
İyi iyi, bir problem yok.
Alo.
Ha, alo anne, nasılsınız?
İyiyim, aramadım, bekliyorum da şimdi ondan. Ne yaptın?
İyiyiz işte.
Neler yapıyorsunuz? Sen
Anne bizi çok zorluyorlar burada.
anlat hızlı hızlı. Yeme içme iyi. Arkadaşlarınla ilişki.
İyi iyi. İyice samimi olduk, sıkıntı yok yani.
Oyun falan oynuyoruz işte öyle.
Ne oyunu?
Uno falan ya.
İyi, zaman geçiyor mu?
Zaman geçmiyor gibi geçiyor gibi de yani, öyle ortaya karışık.
Sen gelince elimizden ekranları almazsın değil mi?
Yok yok, almayız ya.
Ya bu program sadece senin içindi biliyorsun, bizi kapsamıyor değil mi? Üstümüzde baskı yaratmazsın diye umuyorum.
<laughs> Bu hayata karşı var ya çok zor ayakta duruyor bu adam. Yemin ediyorum herif bir konuşayım dedi, onu da yapamadı. Meşgul çaldı.
Seni, seni engellemiş.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız ben ne bileyim.
Arkadaşlar tekrardan merhaba.
<laughs> Lan Ruhi ya. Adamlara bah- aradan da bahçe işlerini hallettirmişsiniz villanın sahibine.
Dün Gökay elendi. Gördüğünüz gibi orada dört fidan var. Onun fidanını bugün ben gömeceğim. Şöyle verelim. Daha önce hiç ağaç dikmiş miydiniz?
Ha, Elene'nin fidanı var.
Ben ilk defa ilkokulda ağaç dikmiştim. Bize ödev vermişlerdi. Ama şu günlerde ağaç dikecek alan da çok fazla bulamıyoruz. Burada bile bazı topraklar parsellendiği için zor bulduk dikeceğimiz alanı. Aslında ağaçlar insanlar gibidir. Yalnızlığı çok sevmezler. O yüzden dördünü de yan yana gömmemiz lazım. Bayağıdır dışarı çıkmıyordun.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Bayağı garip hissediyorum abi. Yani bayağı dışarı çıkmadık. Şimdi yolları falan görünce kendimi bayağı garip hissettim.
yetmiş beş saattir evdesin tabii.
Şu an bayağı garip hissediyorum.
Telefonu özledin mi?
Telefonu özledim.
<laughs> Enes, sen bu dikim aşamasına ilk bitirensin. Ne hissediyorsun?
Güzeldi, güzel bir deneyimdi abi. Evde
Bu arada harbiden yeşillik, yeşille uğraşmak, toprakla uğraşmak çok eğlenceli. İyi gelen bir şey.
geçirdiğimiz vakitten sonra bu bizim için iyi bir aktivite oldu.
Daha önce hiç ağaç dikmiş miydin?
Yok abi, a- direkt ağaç dikmedim. Ben başka ufak tefek şeyler dikmiştim ama ilk defa bir ağaç diktim.
Tebrik ederim seni. League of Legends'tan sonra ağaç dikmek nasıl bir duygu?
Yani güzel de <laughs> yorucu.
Ellerini bir göstersene. Kirli mi senin de ellerin?
Aynen, bayağı kirli ya.
Ama ellerimiz kirli. Güzel bir şey yaptık. Belki de bir on yıl sonra buradaki insanlar bu bahçede otururken bunun gölgesinde dinlenecekler.
Ya inşallah.
Seni tebrik ederim.
Biraz zorlandım yani. Terledim.
Daha önce hiçbir şey dikmiş miydin?
sıfır nokta beş kaldı beyler.
Yok. Yani hiçbir şey etmemiştim.
Rahmetli Gökay yok.
Mangal onunla yapacak. Yiyemeyecek.
Önemli olan yeter konuşmaz.
Şimdi benim dört dayım doblocu.
Yanar abi.
<laughs>
<laughs> Biz bu sektörden geliyoruz. Mangal dediğim bizden sorulur.
Mangal benim kanımda akıyor.
Katılımcıların iradelerini yine test etmek için onlara bir teklifte bulunduk.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi sizden basit bir şey isteyeceğim ama karşılığında güzel bir geri dönüş yakalayacaksınız. Belki sadece iki dakika sürecek. Evet, iki dakika. Bora kaç santimetre boyun?
bir doksan.
Senin?
bir yetmiş beş ben.
Senin?
bir seksen beş.
Bu havuz bir kırk arkadaşlar. Bu bir kırklık havuza giren ve havuza sadece iki dakika kalana yarım saat telefonunu vereceğiz.
Senin bol.
Ve
Aa diye koşup atlıyormuş direkt hiç düşünmeden.
aynı zamanda beraber Instagram'a post atacağız. Mesela sayfası vardır. O sayfayı tekleriz, bir şeyler yaparız. Evet, biraz soğuk ama sadece iki dakika sürecek ve görüyorum ki herkes karnını doyurdu. Havuza girdikten sonra hemen havluyla kurulanabilirsiniz. Böyle bir şey yapmak isteyen var mı? iki dakika. Sen ne dersin Enes? Telefonun yarım saat sende kalacak. Sadece iki dakika sürecek. Kafanı sokmayacaksın. Giriyorsun ve çıkıyorsun. Yarım saat telefonun sende. Daha da arttırıyorum. Havuza girene beş yüz lira veriyorum arkadaşlar.
Dört genci internetsiz bir hafta villaya kapattık belgesel dizisinin üçüncü bölümü
Ya. Şimdi zaten orada bir orada bir televizyon, bir telefon falan vermene gerek yok.
Herkese
Ben zaten sıkıntıdan o havuzda neler neler yapmıştım ya.